Merhaba, bir ses ve ruh videosunda yine beraberiz. Bugün farkındalık yaratmaya çalışacağım konu insan olmak. Ee, kimsenin reddedemeyeceği, en azından bu ülkede yaşayan, sahne sanatlarıyla ilgilenen kişilerin reddedemeyeceği bir isim var, Müşfik Kenter. Ben iki bin altı iki bin beş miydi? iki yedi arası, iki bin yedi arası Haliç Üniversitesi'nde yüksek lisansa gittim, tiyatroya. Orada bir yıl boyunca <laughs> adamcağız bütün öğrencilerine, bütün öğrencilerine çıkan herkese şöyle diyordu. Ya yavrum, insan gibi oynasana. Muhtemelen Mimar Sinan'daki öğrencilerine de böyle diyordu. E, aslına bakarsanız eğitmenlerin çoğu bunu söylüyor. İnsan gibi olsana, insan gibi, yani normal insan gibi olsana. Biz bir performansa başladığımızda ruhumuz coşuyor mu, ne oluyorsa ya da daha iyisini göstermek üzerine ya da kendini kanıtlamak, dışarıya kendini daha iyi satmak adına e, dipteki yumuşacık o sakin özden çok uzaklaşıyoruz. E, gel gelelim ses ve ruh videolarının e, işte amacı değil mi? Ben şarkı söyleyen biriyim, çalan, beste yapan biriyim, oynayan biriyim, eğiten biriyim. Ee, şarkıcılar da böyle. Ee, şimdi öğrenciye ya da çalıştığım insanlarda görüyorum. Bazılarına söyleyemiyorum da. Hazır bulunuşluk da önemli. İnsan gibi söylemek. İşte özellikle Türk, Türkiye'de opera sanatı yapanlar, müzikal yapanlar falan, e, popüler camiada da var. Örneklerini göstereceğim. İşte fazladan fazladan havalar. Hava, nefes. Bir tona fazladan nefes ve tını vermek. Anlamla alakasız hareketler yapmak. Çok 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 arttırılabilir bu. Aynı o Müşfik Hoca'nın öğrencilerine, Mimar Sinan ve Haliç'teki, başka yerlerdeki de e, insanlara dediği gibi. Ya insan gibi ol, insan ol, insan. Ben karşımda bir canavar görmeyeyim. Ya da karşımda e, sürekli kendini beğendirmeye çalışan biri görmeyeyim. İnsan yolda yürürken öz bakım haricinde fazladan fazladan kendimi beğendireyim falan filan gibi hareketler yapar mı? Yapmaz. O yüzden e, şarkı dünyasında da böyle bir şey var. Fazladan fazladan garip garip tınılar. Kullandığı dille uyuşmayan anlatım dokuları, tonları, tınıları Ne oluyor ki bilmiyorum ya da ne bileyim e, her sese, her notaya hönkür hönkür söylemek. Niye? Çünkü bu eğitimi aldım, bu iş böyledir. Yok, öyle değildir. O yüzden e, ruhunuza şunu söyleyin. Ruhunuza, yani ses çıkaracaksınız bedeninize. İnsan ol. Biz doğduğumuz zaman insanız diyoruz kendimize ama e, doğduğumuz zaman insan mıyız tartışılır. Anılarımız yok, hiçbir şeyimiz yok. İnsan olmak, kamil olmak e, çok zor ve çok e, acılı bir süreç. Öyle birdenbire olmuyor. O yüzden orada Müşfik Hoca'nın tüm öğrencilerine geçmişte ve orada benim yaşadığım durumda çok basit, basitçe söylediği bir şey ya, insan ol dediği şeyi kendi bir gösteriyordu, sessizlik oluyordu. Böyle sessizlik oluyordu, aman yarabbi. Oturduğu yerden ha. Peki bu nasıl oldu? Muazzam bir çalışma eseri var. Ve o muazzam bir e, iç yolculuk öyle bir gözüküyor ki aman yarabbi diyorsun. E, işte mesela akademilerde artık bu yok. Şimdi hocan sana insan ol diyecek ama e, o peki onu çok iyi yapabiliyor mu? E, yok. Her şey, her şey, herkes her şeyi iyi yapar mı? Bunun arkasına da sığınmayalım lütfen. Eğitmenim gerçekten benim için fenomen mi? Yani vay be, böyle baktırıyor mu bir sözüyle, bir o uygulayışıyla ya da. Yaşlanan insanları hariç tutuyorum. O yüzden e, şarkı söylerken de, dans ederken de, konuşurken de, bakarken de, değil mi yani? E, doğadaki bir canlı olduğunu, bir insan olduğunu, övünülecek bir şey olmadığını e, düşünmek gerek. İnsan ol. Müthiş bir cümle. Umarım farkındalık yaratabilmişimdir. Güzel bir gün diliyorum.